İşte o gün geldi.
Ah,
Bugün özel bir şey mi var?
Şaka mı yapıyorsun?
cidden mi?
Şaka yaptım tabii ki. Nice yıllara. <laughs> Tamam Chelsea, herkese bugün ne olduğunu söyle.
Ayın onu, doğum günüm.
Nice yıllara Chelsea.
Nice yıllara. Aha, çok tuhaf.
Peluş oyuncak gibi elinde telefonla uyuman mı? Biz bunu kabullendik.
Aa, hayır.
Hayır, yaşındayım.
Chelsea'nin doğum günü onunda ama telefonum ayın on birini gösteriyor.
Ha? Bu hiç mantıklı değil. Bir dakika, benim telefonum da on birini gösteriyor.
Ama bu imkansız. Yattığımız zaman doğum günümden önceki gündü. Nasıl sonraki gün olabilir? Doğum günüme ne oldu?
Chelsea, bekle! Oh, oh, oh!
Oh.